Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimiz Bakara suresi yüz yirmi sekizinci ayetten itibaren devam ediyoruz. Rabbena vec'alna müslimeyni leke. Ey Rabbimiz, bizi yalnız sana boyun eğen Müslümanlar yap. Ve min zürriyetina ümmeten müslimeten lek. Soyumuzdan da yalnız sana boyun eğen bir ümmet yarat. Ve erina menasikena. Bize ibadet yerlerimizi göster. Ve tüb aleyna. Bizim tövbelerimizi kabul et. İnneke ente tevvabur rahim. Şüphesiz sen tevbeleri kabul, kabul edensin. Şüphesiz sen rahmet eden, mağfiret edensin. Rabbena veb'as fihim rasulen minhum. Ey Rabbimiz, bizim içimizden peygamber, kendilerinden peyg- onlara peygamber gönder. Yetlu aleyke aleyhim ayatike. Senin ayetlerini onlara okusun. Ve yuallimuhul kitabe. Onlara kitabı öğretsin. Vel hikmete ve yüzekkihim. Ve onları şirkten temizlesin. İnneke entel azizül hakim. Şüphesiz sen çok güçlüsün. Hakimsin. Her şeyi yerli yerinde yaratansın. Abes, lüzumsuz, boş yaratmayansın. Ve men yergabu an milleti İbrahim'e illa men sefihe nefse. Kendini bilmeyenden başka İbrahim'in dininden kim yüz çevirir? Ve lekad istafeynâhu fid-dünya. Biz İbrahim'i dünyada seçtik. Ve innehu fil ahireti lemine salihin. Şüphesiz İbrahim ahirette de salihlerdendir. İz kâle lehu rabbuhu eslim. Bir vakit Rabbi ona e, teslim ol buyurdu. Kâle eslemtü li rabbil alemin. İbrahim, ben alemlerin Rabbına teslim oldum dedi. Ve vessâbiha İbrahim'ü benihi ve Yakub'e. İbrahim oğullarına ve Yakub'a şöyle vasiyet etti. Ya beniyye innallâhe istafâ lekümü'd-dîne felâ temûtune illâ ve entüm müslimun. Ey oğullarım!
Allah sizi dinde seçti. Ancak sizler Müslüman olarak can verin. Em kuntum şühedâe iz hazara Yakubel mevt. Yoksa siz Yakup'un ölümü sırasında yanında mıydınız? İz gâle li benîhi mâ ta'budûne min ba'di. O zaman Yakup benden sonra neye tapacaksınız dedi oğullarına. Gâlû na'budu ilâheke ve ilâhe âbâike İbrahim'e ve İsmail'e ve İshâk'e ilâhun vâhida. Senin ilahına ve ataların İbrahim, İsmail ve İshak'ın ilahı olan tek ilaha ibadet edeceğiz dediler. Ve nahnu lehu müslimun. Biz ona teslim olan Müslümanlarız dediler. Tilke ümmetun kad halet leha ma kesebet ve leküm ma kesebtum. Onlar bir ümmetti. Gelip geçtiler. Onların kazandıkları kendilerine, sizin kazandıklarınız da sizedir. Ve la tus'elûne amma kânû ya'melûn. Onlar, onların yaptıkları şeylerden siz mesul olmazsınız. Ve kâlû kûnû hûden ev nesâra. Yahudi veya Hristiyan olun ki tehtedû, hidayet bulasınız dediler. Kul bel millete İbrahim'e hanifa. De ki hayır, biz hak yol üzere olan İbrahim'in dinindeyiz deyin. Ve mâ kâne minel müşrikin, o müşriklerden değildi. Kulu amennâ billahi ve mâ unzile ileyna ve mâ unzile ilâ İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a ve Yakub'e vel esbat. Biz Allah'a ve